Merhaba arkadaşlar. Sukuley İle Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, ne yapıyoruz? Echeveria Trompette özel bir türümüz. 5 adet geldi. 3 adeti satıldı. 1 adedini şu anda ben üretim için darma duman edeceğim. <laughs> Evet, bu sukulenti bozacağım arkadaşlar. Üretime alacağım. Şimdi battal saksımızı boşalttık. Hemencecik. Hemencecik ne demek? Yani hemen. Hemen demek arkadaşlar. Evet. Şuradan biraz saksımızın üst kısmından, eski torfundan alıyorum. Ve buraya yeni üretim için kendi yaptığım toprağımdan koyacağım arkadaşlar. Evet. Evet. Bu benim kendi karışımım, toprağım. Biraz da yine kendim için yaptığım pomzası ve lav taşının fazla olduğu bir toprağım var. Ondan da biraz katmak istiyorum. Görüntümüz nasıl? Her çekimde de bunu soruyorsun. Kadın diyecekler, gelecekler, yorum yapacaklar. Yapsınlar. Olamadık bir türlü. Profesyonel olamadık. İzleyici kitlemiz zaten belli. Bizi bilen insanlar. Kanalı çok fazla zaten gram gram ilerliyor. Çok fazla büyümüyor. Evet, şimdi bunu çıkartacağım. Şöyle torfunu arkadaşlar. Evet. Echeveria trompetin torfunu arındırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çıplak kök. Lütfen kargo isterken benden böyle isteyin arkadaşlar. Emin olun daha karlı olacaksınız. Saksıyla gittiğinde bu torf sizin hiçbir işinize yaramayacak. Ya da bu saksı sizin hiçbir işinize yaramayacak. Bu şekilde alıyoruz ve saksımı kenara çekiyorum. Şimdi bakalım üretim yapmak için Öncelikle sukulentimizin yaprağının sağlıklı bir şekilde kopması gerekiyor. Bakalım becerebilecek miyiz? Eğer sağlıklı bir şekilde kopmayan bir ekveryanız varsa yani çok fazla üretim yapabileceğinizi düşünmüyorum arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Özel bir tür arkadaşlar. Satışı pahalı. Vallahi gelişi de pahalı. Yani toptan fiyatına bile ne derler? Eşek yüküyle <laughs> eşek yüküyle para verdik. Yani bir şey pahalı satılıyorsa gerçekten emin olun ki bize de pahalı bir şekilde geliyordur. Evet, gördüğünüz gibi sağlıklı bir şekilde kopan, vallahi korka korka çekiyorum, bir ekveriyamız. Evet. Bununla beraber birini bugün, dün birini şu anda kolilerim hazır. Kuryemi bekliyorum. Günlerden pazartesi ama ben hangi gün yüklerim bilmiyorum bu videoyu. Bir tanesi İzmir'e gidiyor. Bir tanesi İstanbul'a gidiyor, Memnune'ye. Bir tanesi Hüzün'e gidiyor. Bir tanesi Murat Bey'e gidiyor. Bir tanesini ben aldım. Son bir adet kaldı arkadaşlar. Evet. Şöyle koparmaya devam ediyoruz. Allah'ım inşallah. Şu anda iyi bir şey mi yapıyorum? Kötü bir şey mi yapıyorum? Bilmiyorum. Ya anam düştü, yaprağımızın bir tanesi düştü. Altın değerinde yapraklar. <laughs> Gel Fatma, gülmelere geldi kuzum. Gel. Ya evet arkadaşlar. Sukulentimizi kel horoza çevirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu böyle dikiyor muyuz? Hayır. Kelle alıyoruz. Şuradan Bismillahirrahmanirrahim.
Kelle alıyorum. Bunu bu şekilde dikeceğim. Bunu da bu şekilde dikeceğim arkadaşlar. Haydi bakalım. Şöyle bunları ortaya dikelim. Bunumuzu. Bunu da şöyle yanına dikelim. Ve sonra yapraklarımızı dizelim arkadaşlar. Birkaç tane echeveria var. Onları da yine bu şekilde battal saksılarımı boşaltıp üretimi alacağım arkadaşlar. Şöyle. Bu saksıda yer kalır mı bilmiyorum. Zannetmiyorum kalacağını. Allah'ım inşallah emeğimiz ziyan olmaz. Yoksa yarısına da başka echeveria mı yapsam ki? Buna eğer alırsa yarısı bununla dolarsa şöyle şöyle çok da fazla sıkıştırmanın bir anlamı yok. Evet, serbest serbest bu saksıda dursunlar arkadaşlar. Buna başka bir echeveria sıkıştırmanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Evet. Allah'ım hadi bismillah. İnşallah olacak değil mi? Yani bu aralara başka bebekler de koyabilir miyiz bilmiyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.